Etimesgut'ta kadınlar,
Sosyal hayatın içerisinde görebilecek için üzerindeki bütün yükü almaya da hazırım.
Etimesgut'ta durum ne? Onun da bir tespitini yapalım. Ne yapacaksınız? Etimesgut'ta kadınlar, işte iş yaşamı içerisinde hala tutunmaya çalışan kadınlar, dezavantajlı, çok fazlasıyla sorunla boğuşmak zorunda kalan kadınlar, güçlü kadınlar onlar. Ama sonuçta belediyelerden ya da işte idarecilerden beklentileri var. O da çocuklarıma sahip çıkılacak bir yer vurgusuyla ifade ediliyor. Etimesgut'ta durum ne? Onun da bir tespitini yapalım. Ne yapacaksınız?
Kadınlarımız genelde istihdamın içerisinde olmak istiyorlar. Biz de belediye olarak zaten kadrolarımızın içerisinde %50 kadına yer vereceğiz diye bir sözleşmemizi imzaladık.
Öyle mi? İmza attınız.
Attık o imzayı evvelallah. Akabinde de ilçeye baktığınız zaman ilçenin kendi içerisinde belediyeye ait sadece 5 tane kreşin olması benim çok dikkatimi çekiyor. 20 yıllık bir süreç içerisinde 5 tane kreş, yani her seçime aslında bir tane kreş yapılmış gibi politik bir yapı gibi görünüyor kendi içerisinde. Ben kadınımızın eve kapanmasına karşıyım. Bu manada da onu sosyal hayatın içerisinde görebilecek için üzerindeki bütün yükü almaya da hazırım. İlk 5 yılda minimum 10 tane kreş açmayı düşünüyorum ben. Konunun zaten kendi içerisinde hesabı da yapıldı. Bu hesabın üzerine konuşuyorum zaten. Kadınlarımızla beraber üretimlerini sağlayabileceğimiz, üretimlerini pazarlayabileceğimiz birçok kermes ve pazarın kurulması, keza sosyal ortamlarda da internet vasıtasıyla bu mallarını pazarlama yol ve yöntemlerini öğreteceğimiz birçok, evet, aynen öyle şeyleri hazırlayacağız.
Meslek edindirme kursları, beceriler falan.
O yüzden kadınımız ilçemizde çok daha dinamik, aktif bir şekilde hayatını devam ettirecek.